İnsanların hepsinin bir birey olduğunu ve
Genç iletişimciler mesleğin inceliklerini alanında uzman isimlerden dinledi. Gazete, televizyon ve sosyal medya haberciliğine ilişkin eğitimler aldı. Duyarlı Medya Derneği Hacı Bayram Veli Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencilerini Gençlik Kampı'nda bir araya getirdi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Gölbaşı tesislerinde gerçekleştirilen programda TRT Haber çalışanları da eğitim verdi. Program kapsamında televizyon, gazete ve sosyal medya haberciliği, savaş muhabirliği, haber kameramanlığı, foto muhabirliği alanlarında deneyimli isimler tecrübelerini paylaştı. Genç iletişimciler görsel medya ve video üretimi, dezenformasyonla mücadele ve yalan haber tespitiyle habercilikte drone kullanımı üzerine eğitim aldı. Kampa katılan İletişim Fakültesi öğrencileri TRT kampüsünü ve Yayıncılık Tarihi Müzesi'ni ziyaret etti. Genç iletişimciler TRT yayınlarını yerinde izleme fırsatı buldu.
En çok etkilendiğim kısım o stüdyo ve reji kısmı oldu. O emek veren kısımda olmak hem de görünen kısımda olmak beni gerçekten mutlu eder. Hatta orada da olmak isterim.
Mikrofonlar gene bizim müzemizde sergileniyor. Hepinizin görmesi.
Gerçekten çok güzel bir müzeydi. Özellikle reji kısmı beni çok etkiledi. Tam bizi böyle sektöre hazırlayan bir müze olmuş.
Gençlik Kampı'nın sertifika töreninde ise TRT Haber Kanal Koordinatörü Mücahit Eker, genç iletişimcilerle bir araya geldi. İletişim Fakültesi öğrencilerinin üniversite döneminde saha tecrübesi geliştirmelerinin önemine vurgu yaptı.
Deneyimlerinizi artırmaya, pratik alandaki tecrübelerinizi artırmaya odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Teori elbette önemli, elbette vazgeçecek değiliz ama hayatta, mesleki yaşamda pratik üzerine kurulu.
Eker, tarihe kayıt düşen habercilerin hakikatten ayrılmaması gerektiğini belirtti. Filistin'de yaşanan işgal ve soykırım karşısında gazetecilerin de tarafsız kalamayacağını dile getirdi.
Elbette oradaki mazlumları, elbette özgür Filistin'i savunmak gerekiyor. Onun yanında taraf olmak gerekiyor. İnsanlığı yağmalayanlara karşı umudu savunmak gerekiyor. Savaş çıkarmak isteyenlere, savaşı sürdürmek isteyenlere karşı barışın tarafında olmanız gerekiyor. Zulüm karşısında adaletin tarafında olmanız gerekiyor. Sapkın ideolojilerin dayatmaları söz konusu, onursuzluklar söz konusu. Bunlar karşısında aileyi ve değerlerinizi savunmanız gerekiyor. Onların yanında taraf olmanız gerekiyor. Vesayetçi bir zihniyet, darbeci bir düşünce varsa bunlar karşısında milli iradeyi, demokrasinin tarafında yer almanız gerekiyor. Ülkenize yönelik bir hesap görüyorsanız yine aynı şekilde ülkenizin tarafında yer almanız gerekiyor.
Medya Gençlik Kampı öğrencilere sertifika takdiminin ardından sona erdi.